Bir dakika, bu müzik, ışıklar, lan ışıklar ne oluyor? Bu gece korkuyu iliklerinize kadar hissetmeye hazır mısınız? Çünkü bu gece Five Nights at Digital Circus gecesi. Ve play diyerek maceramıza başlıyoruz. Şimdi abi saatimiz on iki ve etrafımızda bu şekilde dönebiliyoruz. Abi ışıkları da açabiliyoruz. Şöyle diğer tarafa da bakayım. Tamam, kapıları kapıları da kapatabiliyoruz. Güzel, şimdi kameramıza bakalım her zamanki gibi. Abi T'den başlayalım ve abi Jax, Pomni ve Ragata hepsi burada. Abi bir dakika, hepsi buradaysa diğerleri... Lan! Jax gözümün önünde kayboldu yemin ederim. Nereye gitti bu Jax? Bir dakika, bu, burada mı lan? Aa bir dakika, Jax burada galiba. Ve bir şey daha kayboldu. Kim gitti? Lan bu sefer de Pomni gitti. Abi ne ara bir... Aa Kaufmo! Kaufmo da burada. Bu perdeyi sürekli kapatmamız lazım galiba. Şimdi bir dakika, Pomni nerede abi? Pomni'yi bulalım bir dakika. Şu... Abi bak bir, birileri geliyor sanki. Birileri geliyor. Bak çok hızlı oldu oyun. Oyun çok hızlı ilerledi abi. Birazcık yavaş olalım. Kim nereye gitti şimdi? Abi Ragata da bir yerlere gitti. Nereye gitti abi? Bir dakika bakıyorum. Yanımıza gelmiş olabilir bir dakika. Şöyle yanımıza bakacağım. Burada yok. Burada da yok. Tamam, bir daha bakacağım. Bir daha, bir daha, bir daha. Şöyle nerede? Burada kimse... Arkadaşlar oyun bize merhaba dedi ama sizce de biraz hızlı olmadı mı? Neyse bir tur daha yapacağım. Şimdi bir dakika bak. Tiyatroda abi bunlar burada. Tamam, bunlar biraz daha farklı duruyor sanki. Şimdi Kaufmo şuradaydı değil mi? Tamam, perdeyi kapatmamız lazım. Abi Kane nerede? Ben Kane'i göremedim. Kane'i göremedim ben. Bir dakika, şurada mı lan yoksa? Abi Kane'i şu an göremedim. Çok da şarjı harcamayalım. Abi burada Daffy Duck var lan bu arada. Bunun ne işi var burada? Kane'i göremedim. Büyük ihtimalle Kane'i sonraki gecelerde Golden Freddy gibi onu sonradan görebiliriz. Lan hepsi kayboldu. Lan hepsi nereye gitti bir anda? Abi bak çok hızlı geliyorsun. Bir dakika. Burada şimdi Jax var arkadaşlar. Burada hemen ee, Kaufmo'nun perdesini kapattım. Bak, ooo! Ragata mı lan bu kim? Pomni burada. Ben kapıları kapatayım abi de bir. Kapıları bir kapatalım arkadaşlar değil mi? Tamam. Şu anda kapılar kapalı. Buraya kimse gelemez mantıken. Bakmaya devam edelim abi. Pomni gitmiş buradan. Yanımıza mı geldi? Ragata burada. Ragata tuvalette şu anda. Tamam, kapılar kapalı ama şarjımız çok hızlı gidiyor. Perdeyi kapattım. Ne oluyor lan? Abi hayır, elektrikler kesildi bir dakika. Benim şu an bunları doğru yapmam lazım ama abi kırmızı attı, bir dakika bir dakika bir daha basacağım. Bastım, doğru. Doğru. Kapattım, tamam. Çok güzel, çok güzel. Kimse yok şu anda orada. Burada var mı?
Merhabalar.
Oo, Ragata'yı gördünüz mü? Ragata burada. Bir dakika tamam. Şarjımız çok az kaldı. Bataryamız çok az gitti mi? Gitmemiş hala burada. Burada kimse var mı? Yok, tamam bir dakika ben devam edeyim. Şimdi Jax burada geri gelmiş.
Kaufman'ı unuttum ben. Kaufman'ı unuttum. Tamam tamam güzel. Pomni'nin de gitmesi lazım abi ama. Bu gitmiş, tamam, bunu açtım. Burada kimse var mı? Yok galiba. Ay, tamam güzel. Güzel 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 güzel. Aha yine birileri geliyor, bir dakika. Pomni yok, Jax yok. Kapa şu perdeyi bir daha. Tamam bir dakika gelme ne olur. Bir dakika gelme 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 gelme. Gel. Az daha az daha az daha beklesek bizi yiyecekti, bizi götürecekti. Bir dakika tamam. Hala burada mı? Ben en iyisi kapıyı açmayayım. Saat de iki oldu. Tamam şimdi tiyatro Ragata burada, Jax yok. Jax burada da yok. Oo! Jax gitti, bir dakika gelmiş olabilir mi? Aman abim bak. Kapıyı açacağım, kimse yok. Pomni niye hala burada? Bir dakika ben Kaufman'ın perdeyi unuttum bir dakika. Kaufman'ın perdeyi unuttum. Kapattım geri. Kapattım değil mi? Tamam. Abi. Abi hayır, bu elektrik. Hayır. Abi ben hangisini yapacağım? Abi kesin birisi saldıracak. Hayır, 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 hayır. Kimse gelmesin ne olur. Ne olur. Ben nereye basacağım? Hayır abi kesin birisi saldıracak. Ne olur. Ne olur kimse saldırmasın. Tamam bu mu? Hayır aşağı basacaktım. Nereye basacağım lan? Bilmiyorum ki. Bir dakika bekle. Hadi sürede olsun. Kimse yok değil mi? Tamam. Burada Pomni var mı? Gitmiş çok iyi. Tamam perdeyi kapat, perdeyi kapat. Bir dakika Pomni burada. Jax'la Ragata nerede abi? Neredeler bunlar? Kimse yok. Kimse yok. Şarjımız çok az kaldı. Geldi birileri geldi, birileri geldi, birileri geldi, birileri geldi, birileri geldi, birileri geldi, geliyor. Geliyor. Abi hayır, bir dakika kapının perdeyi kapatacağım. Tamam, kimse geldi mi? Geldi mi? Oh. Abi şarjımız çok az kaldı. Abi kesin öleceğiz. Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Kimse yok şu anda, kimse yok. Abi. Aa! Tamam Jax geldi, sakin, Jax geldi. Hemen kapıyı kapattı. Burada kimse var mı? Yok, tamam. Abi şarjım çok az kaldı. Benim dayanmam lazım. Saat üç ve zaman geçmiyor. Ne yapacağım? Nasıl dayanacağım burada? Kapat perdeyi. Oo, hayır. Bataryamız bitti. Hayır. Ay! Lan saat tam dört olduğunda jumpscare yedim ya. Tamam bir daha yapabiliriz abi. Bir daha yapabiliriz. Bir dakika. Şimdi o zaman ben e, güvenlik kameralarına çok az bakacağım. Sadece Kaufman'ın perdesini kapatacağım. Ve onun dışında da kapıları kapalı tutacağım ki bu oyunu artık kazanabilelim. Bir dakika ben perdeyi bir dakika kapatayım. Sağda şey solda kimse yok. Sağda var mı? Sağda da yok. Güzel. Şarjımız... Oğlum ne ara iniyor şu... Abi. Tekte yaptım. Tekte yaptım. Yemin ederim tekte yaptım. Tekte yapacağımı tahmin etmiyordum. Bir dakika perdeyi bir dakika kapattım tamam. Abi saatte iki olmadı ama... Ay! Ay!
Abi saat iki oldu ve iki tarafında da Jax ve Pomni var. Bir dakika, Kaufmo'nun perdeyi kapatayım. Ben buradan nasıl kurtulacağım oğlum o zaman lan? Ragata da gelmiş abi, ne? Ben buradan imkanı yok kurtulamam arkadaşlar. Şu an Ragata, Jax, Pomni hepsi kapımda ve Kaufmo burada hala, tamam. Abi saat iki, şarjım çok az bitecek abi. Gidin bir an önce kapımdan lan. Gittim bu. Kap ah gitti, son anda gitti, tamam, son anda gitti, son anda gitti. Burada durum nasıl? Gitti mi? Oh tamam, gitmişler, tamam, güzel güzel güzel. Kesin kaybedeceğim, kesin kaybedeceğim, yapamıyorum, çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor, şarjım on. Saat dört bile olmadı daha. Ama bak elini son anda görmesem. Demek öyle ha. Bundan sonra göreceksiniz. Bu ele öyle bir oynayacağım ki kazanmanıza imkan vermeyeceğim. Pomni çok tehlikeli. Bu kapıya genellikle bakmam gerekiyor. Ama saatimiz yine on iki ve yine çok uzun sürecek gibi. Neyse abi, bu kapıya öyle özellikle bakmam lazım. Bu kapıdan da bazen Jax'la Ragata geliyor. Kaufman'ın hareket ettiğini görmedik. Hatta ben kamerayı hiç açmayayım. Biri gelirse direkt kapıyı kapatayım bence. Daha mantıklı olur. Buradan genelde Pomni geliyor. Buradan da Jax geliyor. Buradan da Ragata geliyor. Saatimiz bir oldu. Kimse yok değil mi? Tamam, güzel. Şarjımız daha seksen beş. Oh mis gibi. Biz bu gidişle böyle oyunu kazanacağız gibi. Bir dakika. Hala bakıyorum sağıma soluma. Kimse var mı? Biriniz gelsin de kapıyı kapatayım hadi. Ama çok beklemeyin. Şarjım bitmesin. Tamam, sakin. Tamam, kimse yok. Gel. Ama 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 lan yanlış bastım lan, nereye abi, hayır gerçekten. Şarjım çok bitiyor, batarya bitti lan. Lan aşağıda batarya bitiyor arkadaşlar, batarya bitiyor.